Oğlaklar ve yükselen oğlaklar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi sizlerle Eylül ayını konuşacağız. Bu ay içerisinde tutulmalar meydana gelecek ve Satürn retro hareketine başlayacak. Peki sizler hangi hayat alanlarında bu etkileri alacaksınız? Bunları incelemeye başlayalım. Öncesinde sizlerden küçük bir isteğim olacak. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden verecek olduğunuz tüm destekler için teşekkürler. Arkadaşlar, Satürn retro hareketine başlayarak aya başlıyoruz. Satürn'ün retroları yapılması gereken sorumlulukları, daha doğrusu eskiden yapılması gereken ama yapılmamış, ertelenmiş, ötelenmiş sorumlulukların tekrar yüzeye çıkmasını, yüzleşilmesi gereken sorumlulukları aslında anlatıyor. Es geçilmiş, bu ertelenmiş yapılanmalar, düzenlemeler getirmeye aslında işarettir. Yakın çevrenizde kardeşlerinize karşı yapmanız gereken sorumluluklar, iletişim halinde olduğunuz insanlarla görüşmeler, akrabalarınıza karşı gerçekleştirmeniz gereken sorumluluklarla ilgilenebilirsiniz bu süreç içerisinde. Belki de kurulmamış bazı bağlar vardı. O bağları kurmak, bir şeyleri yapılandırmak, bir sistem inşa etmek, ilişki inşa etmek. Diğer taraftan 3. ev öğrenimle alakalı da bir ev olduğu için öğrenmeyi ertelediğiniz konulara eğilebilir. Bunların üzerine bir öğrenim gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi Jüpiter de Kuzey Ay düğümünden bir üçgen açı aldığı için tabii Kuzey Ay düğümü de burada. Bu konularda bir kadersel bir büyüme, çevrenizin gelişmesi, ikili ilişkilerden size gelebilecek olan bazı maddi kazançlar veya o sizin bilgi dünyanızı, iletişim alanınızı arttırabilecek olan sosyal çevre genişlemeleri söz konusu olabilir. Jüpiter 7. evde ikili ilişkileri çoğaltma etkisini gösterir. 3. evdeki Kuzey Ay düğümde artan bilgiler, yani artan bilgilerle ikili ilişkiler bir arada ve doğru oranda birbirlerini destekleyici şekilde gösterecek. Belki de yakın çevrenizdeki insanların artması, belki de akrabalık ilişkilerinin çoğalması, ikili özel ilişkilerinizde o iletişimin gelişmesi oldukça şanslı etkiler olarak karşınıza çıkabilir. Balık burcunda ay tutulması meydana geliyor. Şimdi ay tutulmaları sonlanmaları, tamamlanmaları, bir şeylerle yüzleşmeleri anlatır. Balık burcunda olduğu için ise empati, işte duyarlılık, karşınızdaki insanları anlama, fedakarlık yapma temalarını çalıştırır. Bunları hep bu terimleri birleştirdiğimiz zaman da ne olur? Artık tamamlanması gereken empati duygusu. Yani artık nirvana'ya çıkıyorsunuz. Yani çıkabildiğiniz kadar artık empati oldunuz, empatik davrandınız.
Artık bundan sonra ya ödülünüzün karşılığını alacaksınız ya da mağdur olmaya karşı tarafınızdaki insanlar tarafından kullanılmaya başlayacaksınız. Bu da yakın çevreniz, ilişki içerisinde, iletişim içerisinde olduğunuz çevrenizi anlatıyor. Belki kardeşleriniz tarafından aldatıldığınızı iyice anlamak, onlara karşı göstermiş olduğunuz o empatinin artık gereksiz olduğunun farkına varabilirsiniz. Onların belki bu zamana kadar belki göstermiyordunuz yakın çevrenize bu kadar bir ilgi. Şimdi o yakın çevrenize ilgi göstermeye, bu alanları faydalandırmaya, o insanlar için bir şeyler yapmak iyice netleşebilir hayatınızda. Yani kime ne kadar sempati, empati göstermeniz gerektiğini iyice anlayabilirsiniz. Başak Burcu'nda güneş tutulması meydana gelecek. Tabii bu da sizin bir şeyleri başlatma, yapılandırma süreçlerinin artık başka bir seçeneğinizin kalmadığını gösteriyor. 9. ev işte astrolojiyle, dini konularla, inandığınız şeylerle, umutlarınızla, akademik konularla alakalıdır. Yurt dışıyla da bağlantılıdır. Bu 29. derecede olması, durdunuz, durdunuz, durdunuz artık yapmanız gerekiyor bu konularda bir şeyler. Başak Burcu da neyi anlatıyor? İşte düzen kurmayı, rutin geliştirmeyi, alışkanlıklar elde etmeyi, menfaat sağlamayı, bir şeyleri üretmeyi, hizmet vermeyi anlatan bir burç. 9. evde birleştirdiğimiz zaman ne oluyor? İnançlarınız için bir şeyler yapma, bir şeyler üretme. Kendi o fikirlerinizin, akademik bilgilerinizi artık diğer insanların menfaatine kullanma. Hatta kendi menfaatiniz için, kendi yararınız için bir şeyleri yayma, büyütme, çoğaltma işlemlerine başlayabilirsiniz. Yani aslında sizin için de gayet pozitif ve olumlu çalışmakta arkadaşlar. Mars Akrep Burcu'na geçiyor ayın 22'sinde. Artık böyle arkadaşlık ilişkilerinde mücadele etme, topluluk içerisinde diğer insanlara yol gösterme, onları etkileme temaları ortaya çıkarken Plüton'dan bu hemen bugünlerde arkadaşlar sert bir kare açı alıyor. Bu da arkadaşlık ilişkilerine uğrayabilecek olduğunuz maddi manipülasyonlar, sosyal çevrelerde yaşayabilecek olduğunuz ekonomik olarak sizi böyle sıkıştıran, baskıya uğratan, kriz yaşamanıza neden olabilecek durumlar söz konusu olabilir. Bugünlerde arkadaşlık ilişkilerinize dikkat etmeniz, belki de insanlardan bir sürü uzaklaşmanız oldukça yararlı olacaktır. Siz işinize odaklanın, yapmanız gerekenlere odaklanın. Sosyal medyalarda tartışmalar çıkabilir. Belki de aslında bu açının sizlerin için en iyi yolu belki de bir tartışmayı başlatan olmak. Bunu da sosyal medya üzerinden belki de sizinle zıt görüşe sahip olan bir gruba girip oradan bir tartışma başlatıp bu enerjiyi oradan sağaltabilirsiniz.
Arkadaşlar hemen aynı gün Güneş terazi burcuna giriyor. Bu yüzden de tüm terazi burçlarının doğum günlerini kutluyorum. Artık teraziye girmesiyle birlikte Güneş mesleki konulara iyice odaklanıp toplum içerisinde kendinizi daha estetik, güzel ve beğenilen bir tarza sokmaya başlayabilirsiniz. Yani kabul gören bir insan olma yolunda adım adım ilerliyorsunuz arkadaşlar. Benim bu aylık size anlatacak olduklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Verdiğiniz destekler için de teşekkürler. Daha detaylı yorumları haftalık yorumlarda dinlemeyi unutmayın. Çünkü tüm her şeyi burada anlatamıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.